Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Trump'ın videosu basına sızdırıldı, Putin'e "Moskova'yı vururuz" dedim. Golfçü John Daly'nin California'daki Hope Classic turnuvasında hoparlör açarak gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Trump, Putin için, hepsi onun bir nükleer güç olduğunu biliyorlar, sanki ondan korkuyorlar, dedi. Newport Beach Country Club'da otururken, aramayı yanıtlayan Daly'yi bir görgü tanığı videoya çekti. Trump, Daly ile konuşmasında, biliyorsun, o benim arkadaşımdı, onunla çok iyi anlaşıyordum, Vladimir, sen yaparsan Moskova'yı vururuz, dedim, ona Moskova'yı vuracağız, dedim, ifadelerini kullandı. Trump ve Daly, görünüşte Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline atıfta bulunurken, Trump'ın görevdeyken Putin ile yaptığı görüşmeyle ilgili neyi ima ettiği ise net değil. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Business Insider, konuyla ilgili Trump'ın danışmanlarına ulaşmak istediklerini ancak yanıt alamadıklarını belirtti. Business Insider, videoyu çeken turnuva katılımcısı aracılığıyla videonun tarihini ve yerini doğruladıklarını açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.